Merhaba arkadaşlar, bugün size bir duyuru daha yapacağım. Benim video çekme programımı çoğunuz biliyordur arkadaşlar, Mobizen. Onu güncelledim ve harika bir özellik geldi. Videoyu dondurma özelliği. O güncellemeyi getirenin ben anasını var ya. Neden öyle dedim? Ya çünkü şimdi güncellemeyi yaptım. Video çekme programı hata veriyor. O güncellemeyi getiren ben anasını var ya. Özellikle root'u getirenin de anasını. Anladınız siz onu. Tamamen etmiyorum küfürü çünkü videoda küfür, yani videoda değil, küfürlerden hoşlanmayan insanlar vardır Dila Kurel gibi. <laughs> Zaten onlar anladı, ben demiyorum yani, ben sadece anasını diyorum, siz gerisini anladınız. Ay, hatta yoruma yazarsanız anladığınızı. Neyse işte Mobizen'i güncelledim, hata veriyor. Ben de ne yapayım yani, ne video çekme programı. Ha, video çekme programı arıyorum rootsuz. Yani root yapanın anasını demiştik. Yani rootsuz bir video çekme programı arıyorum. Ondan sonra YouTube Android root yapmayı arıyorum. Hiçbiri olmuyor. Ya neyse, ben arayacağım video çekme programını arkadaşlar. Ama kanal kapanabilir. Video çekme programı bulamazsam kanal kapanır arkadaşlar. Lütfen dua edin benim için ki bulayım arkadaşlar. Yani 45 abone için çok teşekkürler. Çekiliş yapacaktım. Yapamadım işte lanet olası güncelleme yüzünden. Ben bu güncellemenin amına koyayım ya. Allah'ım ya. Ya şimdi root'u neden yaptılar? Yani neredeyse sadece Mobizen kaldı ya rootsuz. Mobizen'i de sildim, tekrar kurdum, güncelleme gitmemiş. Lütfen güncelleme nasıl kaldırılır diye biliyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Yani videosunu çekin ve yoruma yazın. Ben sizin kanalınıza gelirim ve izlerim o videoyu. Tekrardan videolar gelebilir. Ama ben bu şekilde yapamam işte yani. Böyle mi oyun videosu çekeceğim arkadaş ya? Ah. Neyse arkadaşlar, video çekme programı bulamayınca ben size haber vereceğim. Kanal kapanıyor diye bir video çekeceğim. Ama kanal şöyle kapanacak. Hiçbir videomu silmeyeceğim. Videolarım kalacak. Öyle olacak arkadaşlar.
Neyse zaten diş etimde bir yara var. Acıyor. Acayip acıyor. Neden ben şimdi ona gittim ki? Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Görüşürüz.